Selamünaleyküm arkadaşlar. Call of Duty ile karşınızdayım. Ben Epic Prime Time kanalının sahibi Sedat. Bakalım neler yapacağız. Operasyonlara başlayalım. Arka avlu. Rehine kurtarma harekatları yapacağız arkadaşlar. Şimdi Call of Duty'de. Buralar bize haritana. Ha, rehineler buradaymış arkadaşlar. Biz şimdi terörist miyiz? Neyiz biz? Vaku. Nakliyeci sefer. Dere bak. Ha, ne bileyim yorum. Şuraya mı geçtik? Ne lan? Ee? Satın aldım beni sandım. Hala size gelsin hemen bana nasıl vurdunuz hemen ya? Allah sizin belanızı vermesin. Öldüm valla. İlerlesem buraya geçemem ya. Oğlum bunlar beni nereden görüyor? Oo, görü görmez ama bana vuruyorlar ya. Oğlum bunu bana niye verdin? Tavuğa vurdum arkadaşlar. Tavuğu nasıl uçurdum arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ha? Oo, vurdum değil mi ya? Yok la vurmamışım lan. Kendi adamımı öldürdüm yani şimdi ben orada. Bir mallık ettim de. Ondan. Oğlum o beni orada nasıl vuruyor ya? La tavuk çekil bak valla sana fena kaldım ha. Oğlum bu Bilal beni nasıl her zaman vuruyor ya? Bilal sen insan mısın ya? Oğlum biz bunlarla konuşabiliyor muyuz?
إبراهيم هانانو ومنظم أجاب مانو عن فرنسا بالنار.
Fazlalan kart. Valla konuşabiliyoruz herhalde arkadaşlar. Mikrofon açık mı? Açık değil mi? O, o şeyinin mikrofonu. İçeri dalsak ya. Valla terörist gruplar bize bir tane getiriyor. Lan bu bende değil mi? Oğlum şimdi ben kimim? E oğlum hepsi bana vuruyor. La ben kimim? Arkadaşlar valla bunlar bizi uçuruyor ya. Valla bizi vuruyor arkadaşlar. Counter'da hüsrana uğradık. Oğlum bu ne ya? Joseph Stalin bir beni vurmamıştı ya. Hitler nerede? Hitler de beni vurdu. Tavuğu nasıl kesin şu tavuğu? Nasıl vurdu? Ancak tavuğa vururum valla zaten ben başka kime vurabilirim? Oğlum bunlar bu Bilal Bilal. Affedersin. Şey misin? Ne ben hep arkalıyor? Oğlum benim niye on üç var ya? Fazlalan kart.
Oğlum bu Bilal nereden geliyor ya? Malın kapısından vurdum. Kaç kaç kaç. Demek ki herkes arkadaşlar anladığım kadarıyla operasyon is coming. Tanıyım tano. Senin yutkununa çakın. Vallahi billahi ya deli ettiler beni ya. Ya arkadaşlar anlamıyorum ben kimdenim, ben hangi takımdayım, terörist miyim? Anti terör müyüm, neyim ben anlamadım ki. Herkes bana sıkıyor. Aval orada biri var. Ben artık gözümden çıkacağım arkadaşlar. Çünkü başka az önce dikkat ettiyseniz iki tane adam öldürdüm, biri farklı takım, biri farklı takım ama niyeyse. Ha mesela Bilal kro, Bilal, Bilal, mesela tane Bilal, Bilal. Sen kro. Sen sabahtan beri ne bana vuruyorsun? Oğlum ben kimdenim ya? Ben ortalık malı mıyım ya? Ooo vuruşa bak. Operasyon ama şimdi burada biri vardı. Ha vallahi dem dedim orada biri var vallahi ben aldı. Hayret bu Lex'e ben ilk defa vurdu. Herkes beni vurdu hemen bir defa arkadaşlar. Nahlet bu nakliyeci sefer de beni vurdu. Lan oğlum bu niye çalışmadın orada lan? Hele benim dirildiğim yerlere bak hele hep düşmanların önüne geçiyor. Oğlum ben niye herkesle savaşıyorum? Ben ortalık malıyım herhalde arkadaşlar aynen. Keşke şeye otomatik seçim yapaydım bir takıma geçeydim lan. Geçmemişiz arkadaşlar. Biz takıma geçmediğimiz için ortalık malı is coming. Operasyon is coming. Sıkıntı yok. Ben bekle savaşırım. Ama böyle erkek gibi arka, karı gibi arkadan bana vurmasınlar, ben başka bir şey istemiyorum. Oğlum bu niye bu kadar yavaş? Bilal, Bilal, bu ne tane Bilal, Bilal. Durum bu vuruş ya. Let bu tavuğa gel. Tavuğa gel. Oo sere! İşte bu arkadaşlar. Baba böyle vurur. Siz babaya güvenin, inanın. Stalin, Joseph Stalin. İşte ben nerede vuruyorum? Bir de A K kırk yedi ile vuruyor. Stalin zaten A K kırk yedi de Rus silahı ya. Sana yani yüklersen onu kullanıyor yani. Oğlum ben bu silahı sevmiyorum ya. Arkadaşlar işte dört beş kişi vurduk ha. İzlersiniz ha. İzleyin ha, ne olmuş yani ya.
İzleyip beğen atın, beğenen, beğenmeyen arkadaşlarımızın evli olanları, kaynanaları evlerinde hiç çıkmaz. Aa, bak Bilal, Bilal senle teke tek Ghost of Tsushima'daki gibi. Yapma ya. Kaçmasana, kaçma. Kaçma. Oğlum ben buna hiç adam vuramam. Ben niye tekim ya? Ya bana ne ekip benim kardeşim ya? Oğlum bu silahtan vermeyin. Ben valla bundan yapamıyorum. Stalin bana, Stalin A K kırk yediden başka silah değil mi? Oğlum bu silah değiştirme neydi ya? Biz bugün arkadaşlarla oynadığımızda ya. Oo, hadi bak ortaya gelme, seni vallahi öldürürüm ha. Gıcık ayırma. Gel de gel. Vallahi yine tavuk. Let gelsin, bu tavuğa geldi mi? Bu tavuk geldi geri geliyor demek. İşaret arkadaşlar. Bu dalayı alalım. Aa, aa. Allah Allah. Bir tanesi de Arapça şarkı söylüyordu lan. Suriyelilerin biri var, Suriyelilerin böyle şarkı var ya. Ondan söylüyordu. Tutsana, tutsana, tutsana. Gel lan gel buraya. Sert çatışmalar. Sedat çelik. Lan mütetteyi bak kokturup bakma mısın, bakma mısın, ne sıkısın? Sen ne benim önüme çıkıyorsun ya? Oğlum ben tekteydim ya. Abi böyle seri silahlar verin kardeşim. Ee, ben şimdi hangi takımdaydım? Ha, bunlar birinci, Veko birinci olmuş, Stalin ikinci olmuş. El tiplere baksana. Bunlar birinci olsa ne, ikinci olsa ne? Ben kaç tane vurdum lan? otuz iki leş almış. Vay. Oğlum bunlar nasıl leş alıyor ya? Arkadaşlar ben niye oynayamıyorum? Bende bir sıkıntı var ha. Şu mikrofonu buraya alalım. Daha yakın konuşalım. Valla bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben tabi her şeye alışmışım. Ghost of Tsushima'daki gibi kılıçla mılıçla bıyıkla mı? Otomatik seçim lan. Güzel bir takıma girdik ha. Nakliye bir seferin aynı takımda mıyız? İyi. Sefer bir an benim aynı takımda olsun var ya. Aa, namussuz beni yine vurdu ya. Oğlum Bilal sen sıkıntılı mısın ya? Burada nasıl ses açıyorduk lan? Bunlarla sohbet muhabbet etmek istiyorum ben. Tanışalım. Arkadaşlar bugün e, A Y T'ye de girdik. A Y T'yi de kışladık. Biz yaparız arkadaşlar.
Nahlet Bilal sana gelsin abi. Ben sakatım, sen vuramıyorum. Sen, sen niye bana vuruyorsun ya? Evdeki sakatlıktan dolayı beni vuruyorlar. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye milletler. Nasıl vurdum ama? Siz de benim vurdu var. Ya bu oğlum Bilal. Aa valla Bilal kırnattı. Hı. Oğlum bu tavuklar ne alaka ya? Burada biri var. İtalya bayrağı arkadaşlar. Nalet bak bu beni İtalya bayrağının altında vurdu vallahi. Hepimiz kardeşiz. Kavga ne diye? Ha, öyle silah bekliyormuşuz. Oğlum ben başka silah bulamıyorum lan. Hepimiz. La tavuk çekilsene. Nahlet gelsin bu bakoya. Bu bako da bir sefer benim başıma geldi. Tamam ya bak. Gelin hele gelin gelin. Var hele var var. Tavuk oldum, tavuk oldum, tavuk oldum. Uf Bilal. Bilal. Fazladan kalk. Oğlum bu Victoria beni niye arkalıyorsun kardeşim ya? Senin benimle derdin ne ya? Geçen el Bilal beni mahvetti, bu sefer de bu Victoria bastı.
Lan ölmüyor adam.
Valla veletler oynuyor. Yemin var mı? Veletler benden iyi iş oynuyor ha. Böyle iyi oynuyorlar. Oğlum ben ne zaman öğreneceğim la böyle şeyleri? Arkadaşlar online oyunlarda ben, ben hikayeli oyunların adamıyım. Ben böyle oyunlar yapamıyorum.
الغالي وابن الغالي
Yani Yakları
La Arap. Teyyare. Ben senden çok Davvar oldu ya.
adamları.
Üzerime gelenin üzerine gelirim. Bu yine la bu vakko mu vakko vakko mu şey, nasıl bir şeyse bu bizi mahvetti arkadaşlar ya. Vakko mu vakko mu? Bu. Arkadaşlar kaç bizi doğru bir tane işte bu. Biz de vururuz.
سوري
Bir ölürüz, on vurur, on, on ölürüz, bir vururuz ama biz de.
Ne anlatayım?
الله سوري.
Lan bir sus.
La sorry.
Lan sus be.
Oo İtalya bayrağı arkadaşlar.
Bakın.
El Beşar Kazek.
Adamlar. Yerine Sana.
Gir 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 gir.
Bakın.
Üzerine gidiyorum lan. Hop. Yaralı. Adam onu net isim koymuş arkadaşlar.
Yalnız.
Can veren yar yar ben.
O. Lan bu ne?
Bu Broki ölmedi kalmıştır. Ona da öldü lan. Lan ne oldu bize? Ben şimdi Rosi sen iki, iki seferdir bana ne yaptın? İki, iki versus bir yaptım arkadaşlar, aldım adamı. Pompa is go. Oğlum eskiden bu pompalılarla çocukken mahallede çatışırdık lan.
Hadi arkadaşlar.
Lan arkadaşlar bizi sana vuruyorlar. Yapacak bir şey yok. İşte bu. Harika vuruşlar. Vurdum mu da ama iyi vuruyorum arkadaşlar. Yani yalan yok. Vurdum mu da iyi vuruyorum. O, öldüm mü de iyi ölüyorum. Oğlum benim şu counter'ı öğrenmem lazım ya. Çok eziliyorum ya. Kim lan? Bizden. Oğlum be bizden bir şey yok ki. Öldür gitsin. Bizden diye bir şey yok. Ben tek. Siz hepiniz. İşte bu. Bu onu da alsaydım var ya, işte kombo yapıyordum lan. Hat-trick yapıyordum lan. Hep double tak takkalık tıkalık alıyoruz. Bir, bir türlü hat-trick yapamıyoruz. Şimdi bunu öldürelim. Öyle olmaz. Diril hemen ben seni öldüreceğim. Bak. Bak o iyi öldürecek. Of hadi üçlü. Üçlü. Hat-trick. Hat-trick geliyor. Hat-trick geliyor. Sen öndeki adama vuramıyorsun. Hat-trick geliyor. Değiştiremiyor lan. Gelin la beni. Kardeş ben göster o. Şarkıyı söylüyor var ya, ben deli oluyorum. Ona operasyon ama yapıyoruz. Double double yapıyoruz. Vallahi adamlar bize yapacağını. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. yirmi dakikalık video olmasını planlıyorum. Birazdan zaten video bu da bu da biterse. Valla nakliyeci sefer de bana vurdu. Yok vurmamıştı. Bu bu da bana vurdu. Bunlara baksana. Kurtlar Bir tık bu şey oynuyor sanki. La ben buna vurmayacak mıydım? Bu nasıl bana vurdu ya? Of, oğlum namussuzlar nasıl oynuyor ya? Adamlar artık ustalaşmış, o kadar ustalaşmış ki tek elle vuruyorlar. Ben sen oluyor lan. Lan ne oluyor? Oğlum bize bize kaptan falan mı yaptın? Valla yaptığını da aldı. Onu da bir aldı da. Aa, altında silah bu arkadaşlar ya. Bu da dirisinden. Diril hele terno. Al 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 al. Nakliyeci sefer is coming. Şunun peşine. Yakaladım. Namussuz biliyor sanki benim geleceğimi ya. İki ateş arasına girmeyelim. Bir araya öldürsünler ben birini alırım. Gidelim. Vako. Herhalde el, el Vako'ya Vako'ya yapacağız. Ya var o. La bırak da bir zıplayak, bir bırak da bir zıplayak zıplayak. Bu ne ara geldi hemen benim burada geldiğimi gördü ya. Hala şeydir. Bakın arkadaşlar nasıl öldürüyor. Adam böyle öldürülür arkadaşlar. Öğrenmediyseniz tekrardan çekerim. Birazdan tekrardan çekeceğim. Valla en az bin beş yüz elli beş defa öldük. Üç defa da dört defa da boşuna vurmadık. Oğlum bu nerede benim geldiğimi gördü ya. Ya ben bu silahı sevmiyorum ya. O daramalı maramalı uzi muzi olacak ki onlarla vurasın. Ahmet Bilal sen bu aralar bana vurmuyordun. Sen yine bana başladın. Sayın mı eksildi? İşte. Hı, böylesin lan. Nahalet bu Bilal üçlü üç defadır bana hep yapıyor. Bak ayıp ediyorsun ha. Öyle alırız. Bu Bilal mıydı lan? Yeah. Sen git. Allah. Git başkasına sataş. Operasyon is coming. Olmuyor arkadaşlar ya, bir türlü üçlü combo yapamadım ya. Bu millet nasıl oynuyor ya? Vallahi helal olsun ya. Çok güzel oynuyorlar. Oğlum bu ne? Bir mesaj geldi, ona odaklandım bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar merak etmeyin. Odaklanamıyorum ya. Gel gel, orada biri vardı da onu arkalasın.
Uf. Bak, bak bu bana tuzak mı kuruyor bilmiyorum. Bu, bu adam kim? Araba. Oğlum sokaklara bak be. İtalya sokakları işte. Cehenneme dönmüş arkadaşlar. Bu tamına vuracaktım bu iş bitti. Mağlubiyet. E zaten mağlubiyeti bekliyordum da. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Çok zor anlar yaşadık. Bunun hatırına güzel bir beğeni.